Mine, kız dur, dur kız dur öyle olur mu?
Hı.
Bu? Çıkar onları hemen.
E niye şef ya? E, hepsi aynı yere konmayacak mı sonuçta? Ne fark edecekmiş ki?
Ne fark edecekmiş ki? Fark eder efendim. Ne demek ne fark edecekmiş? Allah Allah. Böyle deli kızın bohçası gibi karma karışık olur mu bu ya?
Ya karışık turşu bu sonuçta.
Senin kafan karışık, turşu değil. Allah Allah. Açık örnek al ya. Bak, bak. Yaptın mı böyle yapacaksın. Dışarıdan bakınca göze de hitap edecek.
Anladım şef. Sen turşuda da sürrealist bir bakış açısı kazandırmak istiyorsun. Olur, tamam.
Mine, dalga geçme benimle.
Hı.
Vallahi turşu gibi tıkarım seni kavanozun içine. Kışa kadar camdan böyle bakarsın.
Böyle mi?
Ha böyle bakarsın.
Tamam şef. Gerçekten sen sinirlenme, ben sen nasıl istiyorsan öyle yapacağım. Bak bir dahakini yapacağım, göreceksin. Suyumuz da hazır, hadi koyalım istersen, ne dersin?
Ha, sen az tuzlu hazırladın değil mi bunu?
Evet.
Altını çizerek söylüyorum, az tuzlu. Kimileri basağı tuzlu, basağı tuzu faydadan çok zararı dokunur. Öğren bunları.
Tamam şef. Aa bir dakika bir dakika. Benim bir sorum daha var. Ve bu asrın sorusu.
Bak şimdi.
Şimdi turşunun iyisi sirkeden mi yoksa limondan mı olur?
Aman Mine, girmeyelim hiç o konulara, çıkamayız kızım vallahi. Biz ikisinden de koyacağız, tamam.
Kolay gelsin, kolay gelsin.
Aha!
Oh, turşu mu yapıyorsunuz? Ne güzel koktu ya şimdiden.
Vallahi değil mi? Ya şefle karar verdik. Yaz menüsüne böyle detoks atıştırmalıkları niyetine turşu yaptık.
İyi yapmışsınız. Ee, peki sirkeyle mi yapıyorsunuz yoksa limonla mı?
Al, bir tane daha.
Ben sana dedim, herkesin aklına ilk bu soru geliyor.
Güzel kızım, bu konu Türk sinemasında enine boyuna güzelce tartışıldı. Şimdi biz işi tatlıya bağlamak adına ikisinden de koyacağız. Tamam, tamam.
Tamam, tamam. O zaman ben de üstümü değiştireyim, gelip size yardım edeyim.
İyi kızım hadi.
Sen hayırdır ya? Yerlerde falan mı yuvarlandın?
Ya ne alakası var Mine? Cenk bana düğün hediyesi almış da oradan geliyorum.
Ana! Cenk sana düğün hediyesi olarak bostan mı aldı yoksa? Aferin. Vallahi billahi kırk kere aferin bu çocuğa. Ben hep demiyor mu bu çocuk öngörülü, pratik çocuk diye? Aferin vallahi.
Ya ilahi şef, ne alakası var?
Ne? O zaman ne yaptı?
Ya Cenk bana hatıra ormanı kurdu. Oradan geliyorum, fidan diktik beraber.
Ay ya gerçekten mi? Of be! Helal olsun Cenk Çelen'e. Ya bir kez daha takdir ettim onu. Ya bak millet böyle mal mülkle şov yapmaya çalışır. Adam ne kadar naifçe bir hareket yapmış ya.
Hediye de olsa fidan dikmek bir vazifedir çocuklar. Dünya malını hediye yapsan ne olacak? Nereye varacak bunun sonu? Ama herkes bir tane fidan dikse bu dünya cennet olur, cennet.
Doğru.
Vallahi çok doğru söylüyorsun şef ama artık herkesin aklı fikri para olmuş. Ya üstüne bir de aşk da para olmuş yani.
Vallahi benim parada pulda gözüm yok. Bence böylesi her zaman daha değerli.